Evet, selam dostum. Yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldin. Vallahi dostlar kusura bakmayın. Bu aralar biraz videolarda çekemedim. İnanılmaz hastayım. Bugün kendimi biraz iyi hissediyorum. O yüzden tekrardan videoları çekmeye devam ediyorum. Evet. Bu arada ben birkaç kasa biriktirdim. Sadece şuradaki fırsat buldukça çekiliş mücadelelerini yaptım. Onun haricinde hiçbir şeye dokunmadım. Her şeyi olduğu gibi sizlerle devam edeceğiz. Sadece şuradan ufak böyle ödüllerimizi alalım. Beraber <coughs> almış oluruz. Şöyle ödüller yukarı geldik. Şu bir 500 oba iyi oldu. Oradan efsanevi jetonlarımızı alırız. Evet geldi 1400 altın, 2 taş, 3 bombacı, 7 şövalye ve o 17 barbar geldi. 5 büyücü, harika. Büyücüyü de evet artık kullanmaya başladım. Çünkü hem alan hasarı veriyor. Harika, güzel. Buradan da bir kasamız daha gelmiş oldu. Harika. 7 goblin ve mezar taşı geldi. Evet şuradan alalım. Başlayalım gümüş sandıklardan. Evet 150 gold geldi. 6 tane ok geldi. Bir tane koçbaşı. Evet koçbaşı bizim destemizde de var. Evet burada. Bu arada fark ettim inanılmaz çok fazla ne diyor bunlar? Ender olarak geçiyor değil mi bunlar? Evet ender kart olarak geçiyor. Yani çok fazla ender kart var. Bir şey değişir mi? Bence değişmez. Bilmiyorum yani. Şu an için bir zararı yok zaten. Kullanımına bağlı. Evet 100 gold, 4 elektro ruh geldi ve bir büyücü daha geldi. Çok güzel. Evet, burayı da açalım. 115 gold geldi. 2 goblin geldi ve 3 şövalye geldi. <clears throat> Mesela benim üzüldüğüm nokta şu. Ender kart vermiyorsan biraz fazla sıradan kart ver bari. Evet 2 iskelet ejderhası ve 4 tane goblin verdi. 3 tane de goblin kulübesi verdi. Güzel. Evet sandıklarımızı açtık. Bugünlük günlük limitini yaptım. Hemen şuradan kaldığımız yerden hem altına hücum da varmış bu arada. Hem de kupa kasma yoluna devam edelim. Evet biraz. Yani şey de yapabilirmişim. Yani bomba kulesi yerine alternatif başka bir şey kullanabilirim. Çünkü büyücüm zaten alan hasarı veriyor. <clears throat> Aslında benim en sevdiğim kart bu arada gerçekten Tesla, Elektro Kulesi, elektrik kulesi. Lan kartın ismini mi? Tesla lan, bildiğin Tesla değil miydi? <coughs> Evet, koç başından minyonlar kombosunu yapalım. Aa evet, harika. Aa, bak bu işte işi değiştirdi. Geldik. Bu arada silahşörümüz bayağı iyi. Ama şöyle kenara çekeceğim. Aa, bak bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bari sen gel. Lan niye gelmiyorsun? Evet. Bravo diyelim. Kendi hatamız yani. Benim kendi aptallığım. Ama daha oyun henüz bitmedi. O oraya alma ihtimali yok. Tamam, alamadı. Teşekkür etti. En azından kibirli bir oyuncu değil diyelim. Tamam, sen onu oraya koymuş ol. Tamam, en azından vuracak. Aa, vurmadı. Ama büyücümüz alan hasarından dolayı. Şöyle yapalım. Bak şimdi buraya ya dev falan koyacak. Koymadı. İşte demek istediğim olay buydu. Hadi yetişti. Tamam, çok güzel. Şöyle yapalım. Evet. 1 2 dedik. Şöyle yapalım. Evet, 1 vurdu. 2 vurdu. Şunları böyle çekelim kendi yarı sahamıza. Harika, harika. Evet, alev topunu attık. Koç başında koyduk. Şuradan da mini Pekka'yı oynayalım. Yani yetişir mi? Yetişmedi. Tamam. Olsun, bir tane de yenilgimiz olsun. Aa, ani ölüm. Daha oyun bitmemiş. Ulan ben niye bitti gözüyle baktım? Ama evet. Şöyle yapacağız. Yani orayı kurtarma şansımız sıfıra yakın ya. Evet, maalesef. <coughs> Kupa kaybettik.
A -1 vermiş. Tamam ya, mühim değil o zaman. Bir tane de yenilgimiz olsun. Tamam, bir tane daha sandığımız oldu. Hemen açıyorum. 2 taş, 1500 gold geldi. 5 tane joker kart geldi. 2 goblin geldi. 6 ok geldi. Ve 19 tane iskelet ejderha. Şimdi ben şey istiyorum aslında. Burada mesela çok fazla iksir. 4 iksirimiz var. Ben bunu biraz düşürmem gerekiyor. Bu konuda mesela şunu bir yükseltelim. Şundan şunu değiştirelim. Şöyle yapabiliriz. Nereye gitti? Heh, kullan. Şimdi ikisi birden olmaz. Ya biri olacak ya biri olacak. Bence şu şekilde olmalı. Mesela iki tane de havaya vuran var. Mesela onu da şöyle düşürebiliriz. Bence biraz daha etkili bir deste olacaktır. Aa, bu arada seviye atladık. Bir tane de buradan sandığımız geldi. 5 taş, 600 gold, 800 barbar dedim. 8 barbar, 11 elektro ruh, 48 okçu geldi. 13 tane dev geldi. Aa, 50 tane de kule prensesi geldi. <coughs> Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, öksürüyoruz ediyoruz ama koleksiyon dedik. Yükselt dedik. Hemen yükseltelim. Bu arada başlangıçta gold'dan, yani altından yana sıkıntı çekeceğimizi tahmin düşünüyordum daha doğrusu. Ama hiçbir sıkıntı yaşamadık. Şurada 15'ten veriyormuş. Gerek yok. Bekleriz. Bence böyle daha etkili. Hatta iskeletler bile alabilirim bir iksire. Ama şimdilik bu şekilde kalsın. Tamam. Şöyle yapalım. Çok güzel. Tam istediğim gibi. Onlar da harika. İyi, bir tane de yukarıdan minyon vurdu. Tamam. Bunu da o şekilde. Bir tane de onlar vursun. Olur öyle şeyler. Şöyle okçuları arkaya attım. Birer tane vurdular. Bir, iki. İki tane de okçum vurdu. Tamam, güzel. Bu arada top çok iyi bir kart. Yani hem 3 iksire alanın ortasına koyabiliyorsun. Etkili oluyor yani. Evet. Vurdu bir tane. Tamam, olur öyle şeyler. Hemen şuradan sağ taraftan oynayalım. Aa, işte bak, ikisinin kombosunu yapınca muhtemelen oraya verdik.
Evet, orada bir hata yaptık. Destesini biliyorduk. Destesini bilmemize rağmen bunu yaptık. Tamam, güzel. Çok fazla bir zarar ya olmadı değil, oldu da. Bu konuda biraz sıkıntı. Evet, şöyle ortalayalım. Tamam, bu harika bir şey. Kur şöyle, çok güzel. Hatta şöyle yapalım. <coughs> Evet, bu aptalca bir hareketti ama güzel benim için, iyi. <laughs> Bizim avantajımıza olur yani. Şuradan mini Pekka'yı da attık mı? Ah be, bir tane vursaydı mini Pekka'mız çok mükemmel olacaktı ama. Şöyle topu koyalım. Ve şuradan topa vurmasın. Tamam, harika. Bu arada savaş bitiyor yani. Bu roundu da kaybediyoruz dostlar. Valla sıkıntı ya. Ne oldu bize böyle? Valla işte hastalıktan ya. Gene buna da şükür yani. Gene sadece bu şekilde atladık. İyi, 0 gitti yani. Hiçbir eksiğimiz olmadı. Hala bir... Ha, şeyden galiba kaynaklanıyor bu. 1000 kupanın altına düşülmüyor mu? Öyle bir mevzu mu var acaba? Muhtemelen ondan dolayı. Evet, rakiplerimiz şimdi güçlenmeye başladı. Diğer bölümlerde bu biraz fark ediliyordu. Evet, geldi mi? Harika. Bir vurur, iki vurur, üç vurur. Harika. Mükemmel ötesi. Seni de şöyle as. Aa evet, harika. Çok güzel. Evet, silahşörümüz buradan vuruyor. Gene bizim için avantaj. 500'e kadar düşer. Aa, 400'e düştü. Harika. Hadi 2-3 tane de bunlar vursun. Harika. Güzel. 200'e kadar düştü. Şöyle yapalım. Minyonu koyalım. Ve o muhtemelen şimdi gene kulübeye oynayacaktır. Aha. Enteresan.
Evet, şöyle okçuları mecburiyetten oynuyoruz. Geldi. Hadi ya, vurdurmasaydık keşke. Tamam, şunlar da vuracak birer tane. Bir vurdu. İkinciyi de attı en azından. Yani mesela Goblin kulübesini arkaya oynasa tamam 5 iksir değerinde. Yani 5 iksir çok değerli bir iksir sayısı. Ben açıkçası ön tarafa oynamanı çok doğru bulmuyorum. Yani şöyle ortalı olabilir. Evet, ondan yana sıkıntı yok. Ama onun haricinde bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Şöyle çekelim bakalım şöyle. <coughs> Harika, bak 4 iksirini verdi. Şimdi arkaya atar diye düşündüm. O zaman şöyle yapacağız. Şu 1, şu 2, şu 3. Evet, mini Pekka'yı da oynayacağız. Ya tamam, biz bu roundu aldık gibi duruyor. Çok güzel. Hadi bir tane daha vur. Bir tane daha, harikasınız. Tamam, şöyle yapalım. Hemen şuradan oynadık. Ha, biraz geç vurdu. Tamam, biz bu sayıyı aldık. Her türlü aldık. Tamam. Evet, bir gümüş sandık geldi. Hemen açmaya başlayalım. Yine size bir sandık sıralamış oluruz. Evet, şöyle bol şans diyelim. Ateş ruhunu oynadı. Hadi o zıplat. Aa tamam, güzel. Ateş ruhu tek atmadı. Aha, birinci seviye. Çok güzel. Vallahi iki kere de gitti. Süper. Tamam, yani bu arkadaşın şansı 0. Tamam, orayı kaybetti. Şöyle yapalım. Bunlardan vazgeçmeyelim. 3 taca doğru gidelim. Aslında niyetim ikinci kuleyi almak oldu aslında ama sanırım böylesi biraz daha mantıklı. Şöyle yapalım. Topu oynayalım.
1, 2, bir tane vurdu. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım. Çekelim sağa. Bir vurdu. 2 vurdu. Şimdi o bir hamle daha yapması. Evet, yani çok saçma böyle bir hamle oynaması. Tek atıyor zaten. Aha. Vallahi şaşırdım. Ama silahşörümüz kuleye vurdu. Çok güzel. Harika. Vallahi bol şans dedik. Çok geç gördüm ya. Evet, şuradan bir sandık daha açalım. Evet, 1500 gold, 2 taş, 8 elektro ruh geldi. 2 bomba kulesi geldi. 18 tane ateş ruhu geldi. 4 tane goblin kulesi. Geldik hiç. Aa, tamam, çok güzel. Kabul edelim. 50 tane bombacı verdi. Güzel. Bir round daha atalım. Aldı iyi. Evet, şöyle goblin oynadık. Güzel. Şöyle oynayalım okçuları da. İki taraftan yönelsinler. Aha dostum oynamıyor. Vallahi oynamıyor. O zaman aha oynadı. Vurma. Tüh be, keşke silahşörümüze vurmasa. İşte mini Pekka'nın da gerçekten söylüyorum. Hani çok çok sert vuruyor ya. Çok vuruyor. İnanılmaz çok vuruyor. O yüzden en sevdiğim kartlardan bir tanesi mini Pekka'dır. Evet, şu an biraz avantajdayız. Koçbaşı alev topu yapabiliriz. Şöyle. Tamam, harika. Tamam, şöyle oynayalım. Şöyle de ortaya çekelim. Hepsi vurdu. Harika. İyi. Bir K damage verdik. Evet, mini Pekka da oynayabiliriz. Acaba arkasında önüne ne oynayacak? Evet, ben koçbaşı oynamasını beklerdim. Oynamadı. Hemen şöyle çektik. Bir tane vuracak. Evet, o da muhtemelen tamam, benim işime geldi onu oynaması. Ben onun yerinde olsaydım goblinleri oynardım.
Harcamış oldu yani kendi kartını. Evet. Şövalye. Şövalye bu arada güzel bir kart. Çok hasar emen bir kart. Alev topunu oynadı. İyi yaptı. Bizim işimize gelir. Evet, geldik. Şimdi biz de alev topumuzu oynuyoruz ve güzel. Harika. Hadi, çok güzel. Yani kaldı burada 20 saniye. 20 saniye dayanırız. Bir vurdu, o da vurdu, bitti. Şimdi bütün kartlarını hızlı oynaması gerekiyor. 10 saniyesi kaldı çünkü. Bir işe yarayacak mı? Yok. Yani. Bitti. Vallahi mis gibi oldu. Evet. Bol şans diyelim. Devam edelim. Evet, iyi oldu vallahi. Fena değil. Gene bir 100 kupa kadar. Çok 100 kupada olmadı ama iki maçı kaybettik. Geri kalan iki maçı da aldık. Yanlış hatırlamıyorsam. 3 maç kazanmışız pardon. 3 maçı kazanmışız, 2 kaç. Tamam, güzel. Fena değil. Gene pozitif bir sonuç. <laughs> Evet dostum, valla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiysen bir like atmayı unutma. Hoşça kal, sağlıcakla kalın.